Abi ne oldu? Neden çekiyorsun?
Reis kolay gelsin.
Abi,
Gel. Kollayalım.
Abi adam. Abi gel abi, ben de röportaj abi.
Ben de sizi çektim. Geri bakacağım.
Mağduriyetimiz çok büyük. E, hafta içi pazartesi, salı, çarşamba günleri e, gece yani saat dokuza beş kala, diğer perşembe, cuma günleri sekize beş kala çıkacak. Birazdan öğrencilerimiz çıkacak, zaten görürsünüz. E, öğlen de saat ikiye beş kala ders başlıyor. Daha e, aslında kırk beş dakika daha ileri bir saatteydi. Fakat teneffüs saatlerini on dakikadan beş dakikaya indirdikleri için kırk beş dakika daha geride e, alıyoruz şu anda çocuklarımızı. Bu bile e, pazartesi, salı, çarşamba düşünün, haftanın üç günü dokuzda, diğer günler de sekizde çıkacak. E, bizim için çok, çok zor. E, köylerden buraya gelen çocuklarımız var. E, onlar için daha da zor. Eve ulaşımları, eve, eve vardıkları saat gerçekten çok uzun bir saat olacak. E, bununla ilgili yetkililerden e, biz okulumuzun bir an evvel yapılıp okulumuza taşınmasını talep ediyoruz.
Vallahi şu an çok zor durumda. Çocuklar da zor durumda. Biz de götürmesi getirmesi problem. Servis gelmiyor zaten bizim o taraflarımıza. Uzak olduğu için. Kendimiz getiriyoruz götürüyoruz. Saat onda çocuk böyle olur mu yani bu gece bu saatte? Kız çocuğu bir de bizimkisi. Ne bileyim yani zor. Buna bir çözüm bulunması lazım.
Ne istiyorsunuz siz?
Biz işte biraz daha saatleri erken alınsın ya da okulu mu değiştiriyoruz, binayı mı değiştiriyorlar, ne yapıyorlarsa normal öğrenci saatini alsınlar bunu. Yani böyle bir ben değil, bütün çocuklar öyle. Geçen burada hadi biz buradayız. Söke'de okuyan, Söke'den gelen, Aydın'dan gelen, Davutlar'dan gelen çocuklar var. Servis bulamıyorlar, dolmuş bulamıyorlar. Onlar ne olacak? Hadi biz gene götürüyoruz götürüyoruz. Bizimkisi de mağduriyet ama onlarınki daha kötü bir durum. Yazık yani çocuklara.
Buradan çıktıktan sonra e, sekiz buçukta çıkıyorum diyelim. dokuz, dokuz yirmide evde oluyorum. Bazen e, arkadaşlarla dışarı çıktığımdan onu buluyor. Dolmuş duraksamaları vesaire desek yani dokuz buçuğu buluyor. Eve gittiğimde çok yorgun oluyorum ve ders çalışmaya hiç vaktim olmuyor. Sabahları da yani durum belli. Ders saatleri kırk dakika otuz dakika iyiydi. Teneffüslerde on dakika iyiydi. beş dakika yapıldı. Tuvalete mi gideceğiz, kantine mi ineceğiz, yemek mi yiyeceğiz belli değil yani. Hangisini yapalım belli değil. Derste biz mağdur oluyoruz. Teneffüs saatleri eski haline getirilmesi. on dakika iyiydi yani. Ders saatleri de otuz dakika iyi. kırk dakikayken bazenleri canımız çıkıyor yani derste. Onun dışında pek de bir şey diyecek bir şey yok yani okulla ilgili. Geç çıktığımızda yani velilerimiz bizi bekliyor evde. Bazen nerede kaldığımızı merak ediyor. Kaçırılma olayları da oluyor bu saatlerde çok. O yüzden akılları bizde kalıyor çok çoğunlukla. Yani onlar da endişeleniyor.